Sessizliğin içinden bir ses yükseliyor. O ses yıllardır unuttuğun ama ruhunun derinliklerinde hala atan bir çağrı. Sana şunu fısıldıyor. Gerçek zenginlik, gözlerin göremediği, dillerin övemediği, insanların alkışlamadığı bir sırdır. Bugün seni görünmeyenin kapısına getiriyorum. Burada altın yok, taht yok, kalabalık yok. Burada yalnızca kalbinin sessizliğinde parlayan bir ışık var. Ve o ışığın adı içindeki sultan. Senin içinde bir taht vardır. Bu tahtı dışarıda aradın. Makamda, parada, insanların sözlerinde. Ama ne buldun? Kısa süren bir alkış, ardından yeniden bir boşluk. Çünkü hakiki taht görünmezdir. Ve sen onu aramaya değil, hatırlamaya geldin. Her insanın ruhunda bir krallık vardır. Ama çoğu onu unutur. Kimi başkalarının tahtına hizmet eder, kimi kendi içindeki sultanı zincire vurur. Sen bugün zincirleri kırmaya davet ediliyorsun. Bugün içindeki sultanın uyanışına tanıklık edeceksin. Düşün, kaç defa başkalarının gözünde değer kazanmaya çalıştın? Kaç defa beni görsünler, beni onaylasınlar diye yoruldun? Ve her defasında, gece olduğunda yine aynı sessiz boşluk seni karşıladı. Çünkü gerçek onay dışarıdan değil, içeriden gelir. O onay kendi ruhunun mührüdür. İşte bu video sana kaybolmuş olan o mührü geri vermek için. Bu bir bilgi değil, bu bir gösteri değil, bu bir hatırlayıştır. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü her kelime ruhunda yankılanacak bir mühür olacak. Her cümle sana ait olan tahtı yeniden inşa edecek. Senin yolculuğun buradan başlıyor. Görünmeyen krallığının eşiğinden. Unutma, gösterilen zenginlik kolayca çalınır. Ama sessizce taşınan zenginlik ebedidir. Dışarıdaki saraylar yıkılır ama içerideki saray ruhunun ışığında her daim ayakta kalır. Ve şimdi soruyorum. Gerçek zenginliği seçmeye hazır mısın? İçindeki sultanı uyandırmaya hazır mısın? Çünkü bu yolculuk artık geri dönüşü olmayan bir hatırlayış. Kapı açıldı ve sen adımını atmak üzeresin. Her insanın kalbinde derinlere gömülmüş bir yara vardır. Ben yeterli miyim? Bu soru gece karanlığında sessizce gelir, kimseye göstermediğin anda seni yakalar. Sabah kalktığında insanların bakışlarında onay ararsın. Konuşmalarında sana değer veren bir söz bekler ruhun. Bir işte başarı elde edersin ama alkışlar kesildiğinde için yeniden boşalır.
Çünkü dışarıdan gelen hiçbir değer içindeki boşluğu dolduramaz. Bu çağımızın görünmez hastalığıdır. İnsanlar kendini göstermek için yarışır. Sosyal medyada beğeni, iş hayatında ünvan, aile içinde rol. Ama gece olduğunda herkes aynı karanlık aynayla yüzleşir. Ben aslında kimim? İşte bu noktada önemsizlik duygusu bir zincir gibi sarar. Senin ışığını söndürmeye çalışır. Sana der ki sen sıradan birisin, değerin başkalarının söylediklerine bağlı. Ve sen buna inandığında ruhunun tahtı boş kalır. Kaç kere kendini başkalarıyla kıyasladın? Onların daha zengin, daha güzel, daha başarılı olduğunu düşündün ve kendi içindeki hazineleri unuttun. Çünkü gözünü hep dışarıya diktin. Ama hakikat şudur: bir başkasının gölgesiyle ölçtüğün değer asla gerçek değildir. Ona için yaşamak, kendi ruhunun sesini susturmak demektir. Ve bu susturulmuş ses zamanla kalbinde önemsizlik acısı olarak yankılanır. Bu acı seni yavaşça tüketir. Birileri görmediğinde eksik hissedersin. Birileri övmediğinde küçülürsün ve hayatın başkalarının bakışlarıyla yön bulur. Oysa ruhun sana hep şunu fısıldadı: Sen zaten doğuştan bir sultansın. Senin değerini hiçbir göz, hiçbir dil belirleyemez. Bugün bu videoda seni zincirlerinden ayıracak olan gerçeğe yaklaşıyoruz. Ama önce acının kökünü kabul etmen gerekiyor. Çünkü bu acıyı bilmeden onun karşısında saklı duran tahtını da göremezsin. Dur ve düşün. Kaç yıldır içindeki sesi susturuyorsun? Kaç defa başkalarının gözüne girmek için kendi hakikatinden vazgeçtin? Ve en önemlisi, bu çabanın sonunda gerçekten huzur buldun mu? Cevap ruhunun derinliğinde gizlidir ve bu cevap seni görünmeyen bir kapıya götürecek. İçindeki sultanın kapısına. Çünkü önemsizliğin acısı aslında uyanışın ilk işaretidir. Karanlığı fark etmeden ışığı göremezsin. Eksikliği bilmeden tamlığı hatırlayamazsın. Şimdi bil ki acının amacı seni yıkmak değil, seni hatırlatmaktır. Senin ruhunda hala bir taht var ve o taht seni bekliyor. Önemsizliğin acısını hissettin. Bu acı seni sessizce içe doğru çağırdı. Ve şimdi ruhunun derinliklerinde saklı olan görünmez bir taht ile karşı karşıyasın. Bu taht taşla yapılmamıştır. Altınla süslenmemiştir. Hiçbir göz onu göremez. Hiçbir el ona dokunamaz. Ama sen onu hissettiğinde bütün evrenin ritmi değişir. Senin kalbinin ortasında sessizlikle örülmüş bir saray vardır. O sarayda doğduğun andan beri seni bekleyen bir sultan vardır. Bu sultan dışarıdan giydirilmiş rollerin değil, senin hakiki özünün sembolüdür. Düşün, ne zaman derin bir dua ettin, oradaydı.
Ne zaman sessiz bir yalnızlıkta kendine döndün, oradaydı. Ne zaman herkes sustuğunda kalbinin sesini duydun, işte o sesti. Senin içindeki sultan aslında hep konuştu. Ama sen kalabalığın gürültüsüne kulak verdin, kendi sultanını duymadın. Şimdi bu video sana o sesi yeniden işittirmek için var. Sufiler kalbin tahtından bahsederler. Onlara göre hakiki hükümdarlık dışarıda bir orduya sahip olmak değil, içeride kendi nefsini yönetmektir. Nefsine boyun eğmeyen, kendi sultanını uyandırmış demektir. Napolyon Hill ise bunu farklı bir dille söyledi. Düşünceler kaderin hükümdarlarıdır. Bu cümle aslında aynı sırrı taşır. İçindeki sultan senin düşüncelerine hükmettiğinde hayatın yönünü değiştirir. Şimdi gözlerini kapat. Kalbinin tam ortasında görünmeyen bir saray hayal et. Saray sessizdir ama ışıkla doludur. Taht boş durmaktadır ve o taht sana aittir. Ona yaklaş, tahta elini uzat. O soğuk değildir, ateşle yanmaz. O taht ruhunun titreşiminden dokunmuştur. Ve işte bu an bir gerçeği hatırlıyorsun. Sen hiçbir zaman önemsiz olmadın. Sen yalnızca kendi tahtından uzaklaştın. Şimdi bil ki, başkalarının sözü seni bu tahtın sahibi yapmaz. Onların onayı seni sultan kılmaz. Seni sultan yapan tek şey içindeki tahtı hatırlamandır. Ve işte buradan itibaren hayatın değişmeye başlar. Çünkü sen artık dışarıdaki sahte krallıkları değil, kendi ruhunun saltanatını seçiyorsun. Bu saltanat sessizdir, gösterişi yoktur ama gücü dağları oynatır. Sana şunu söylüyorum. İçindeki sultanı uyandırmadan hiçbir dış başarı seni doyurmaz. Ama içindeki sultanı uyandırdığında hiçbir kayıp seni yıkamaz. Şimdi ruhunun sarayına geri dön. Çünkü bu yolculuk sana tahtını geri vermek için başladı. Ve az sonra bu tahtın sırrını sana hatırlatacak olan kadim bilgeliklerin kapısı açılacak. Şimdiye kadar zincirlerini tanıdın, önemsizlik acısını gördün, ruhunun tahtını hatırladın, bilge seslerin sana yol gösterdi. Ve artık önünde duran kapı şudur: kıtlıktan bolluğa geçiş. Kıtlık bir gerçek değil, bir inançtır. İnsanlar dışarıda hep daha fazlasını ister, çünkü içeride eksik hissetmeye alışmıştır. Biriktirir, saklar, kıyaslar.
Ama içsel bolluğu olmayan, dış bolluğu asla dolduramaz. Sen de yıllarca bu kıtlık bilinciyle yaşamış olabilirsin. Yetmiyor, eksik, daha fazlasına ihtiyacım var. Bunlar zihninin sürekli fısıldadığı zincir sözleridir. Ama bil ki bunların hepsi unutulmuş bir gerçeğin gölgesidir. Gerçek bolluk sessizlikte uyanır. Çünkü kalbinin tahtı dolduğunda hiçbir boşluk seni yönetemez. Başkalarının onayına ihtiyaç duymazsın. Mülkün geçici olduğunu ama ruhunun zenginliğinin sonsuz olduğunu fark edersin. Rumi'nin dediği gibi, aradığını dışarıda bulamazsın. Çünkü o aradığın zaten senin içinde gizlidir. Bu cümle, kıtlık bilincini paramparça eden bir anahtardır. Düşüncelerini gözlemle. Her eksik dediğinde aslında ruhunun tahtından uzaklaşıyorsun. Ama her benim içimde yeter dediğinde içindeki sultanın mührünü duyuyorsun. Napolyon Hill'in sırrı burada yeniden parlar. Zihin neye inanırsa onu yaratır. Sen kıtlığa inanırsan bolluğun ortasında bile yoksul kalırsın. Ama bolluğa inanırsan çölün ortasında bile kaynak bulursun. İçsel bolluğun sırrı sahip olduklarını görmek değil, sahip olduklarının ötesinde ruhunun sınırsız kaynağını hissetmektir. Çünkü ruhun Yaradan'ın nefesiyle doludur ve o nefes tükenmeyen bir hazine gibidir. Kıtlıktan bolluğa geçiş dışarıda hiçbir şeyin değişmesiyle ilgili değildir. Sen içindeki bakış değiştiğinde dünya sana başka yüzünü gösterir. Şimdi derin bir nefes al. Hayal et ki kalbinin tahtında oturan sultan ellerini açıyor. Ellerinden ışık saçılıyor. O ışık bolluk titreşimidir. Bu ışıkla baktığında eksik diye gördüğün her şey aslında tamamdır. Senin yolculuğun artık eksiklikten bolluğa bir adım daha yaklaştı. Çünkü şimdi biliyorsun, gerçek bolluk içten başlar. Ama bu hakikat yalnızca bilmekle yetinmez. Onu yaşamak gerekir. Ve bunun için de birazdan öğreneceğin sultanın ritüeli senin içsel bolluğunu her gün mühürleyecek. Artık biliyorsun, İçindeki sultan uyanmaya hazır. Ama bu uyanış rastgele bir an değildir. Her gün bilinçli bir ritüelle mühürlenmelidir. Çünkü sultanlık yalnızca hatırlamak değil, her gün yaşamak demektir. Birinci adım. Sessizlik. Her sabah günün karmaşasına karışmadan önce üç dakika sessizliğe otur.
Telefon yok, konuşma yok, sadece sen ve nefesin. Bu sessizlik, ruhunun tahtının kapısını açan anahtardır. Çünkü sultan sessizlikte konuşur. Gürültüde susar. İkinci adım, dekret. Sessizliğin ortasında yavaşça bu sözleri tekrarla. Benim içimdeki sultan uyanıyor. Bu cümleyi her tekrarladığında kalbinin içinde bir ışık kıvılcımı yanar. Onu üç kez söyle. Her söyleyişinde sözün titreşimi göğsünde daha derin bir yankı bırakacaktır. Üçüncü adım, tahtı hayal et. Şimdi gözlerini kapat. Kalbinin ortasında ışıkla örülmüş bir taht hayal et. Taht boş değil. Orada oturan sensin. Ama bu sen, dışarıda rol yapan sen değil. Bu, ruhunun hakiki suretidir. Sultan gibi otur. Ellerini aç ve hisset. Evren sana boyun eğiyor çünkü sen kendi ruhunun hükümdarısın. Dördüncü adım. Mühür. Ritüelin sonunda derin bir nefes al ve şu cümleyi söyle. Bugün ben sessiz zenginliğimin sultanıyım. Bu, günü mühürleyen sözdür. Bu mühür seni dış dünyanın gürültüsünden korur. Her gün bu ritüeli yap. Üç dakika bile olsa kalbinin tahtına çıkmayı alışkanlık haline getir. Çünkü bir ritüel sadece bir tekrar değil, ruhunun hafızasını uyandıran bir törendir. Ve unutma, sen bu sözleri söyledikçe içindeki sultan büyüyecek. Görünmez tahtın ışığı dışarıya taşacak ve insanlar farkında olmadan senin etrafında huzur, güç ve güven hissedecek. Bu ritüel sadece bir uygulama değil, senin krallığını her gün yeniden ilan eden bir ferman ve her gün görünmez bir törenle senin içindeki sultan yeniden tahta çıkacak. Şimdi ritüelini yaptın, sessizliğe oturdun, sözlerini söyledin, tahtını hayal ettin ve artık zaman geldi. İçindeki sultanın taç giyme töreni. Kalbinin ortasında ışıkla örülmüş bir taht var. Sen o tahtta oturuyorsun ve işte şimdi görünmeyen bir tören başlıyor. Hiçbir davul yok, hiçbir alkış yok ama evrenin sessizliği senin tacını onaylıyor. Sana söylüyorum, sen zaten sultansın. Bunu ispatlamana gerek yok. Bunu göstermene gerek yok. Çünkü hakiki taç başkalarının gözüne değil, ruhunun ışığına aittir. Bir an için hisset. Kendi varlığın bir dağ gibi sağlam. Sözlerin bir mühür gibi güçlü. Sessizliğin bir ordu gibi koruyucu.
Sen artık önemsizlik zincirini kırdın. Sen artık kıtlığın gölgesinden çıktın. Sen artık içindeki sultanın önünde eğildin. Şimdi içinden yükselen sesi duy. Benim tacım görünmezdir ama gücü sonsuzdur. Benim tahtım sessizdir ama saltanatı ebedidir. Benim zenginliğim saklıdır ama hiçbir zaman tükenmez. Bu sözleri kalbinde tekrar et. Her tekrar ruhunda bir mührün daha parlamasıdır. İçindeki sultanın tacı gösteriş için değil, hüküm için. Bu hüküm başkalarının üzerinde değil, kendi nefsin üzerinde. Kendi korkularını susturduğunda sultan konuşur. Kendi karanlığını aydınlattığında sultan tahta çıkar. Ve işte şimdi, görünmez bir törenle taç giyiyorsun. Ne altınla, ne taşla. Senin tacın ışıkla örülmüş bir kelime. Benim içimdeki sultan uyandı. Bu cümleyi söylediğinde seninle birlikte evren titreşir. Melekler işitir, yıldızlar onaylar. Sessizlik sana boyun eğer. Ve artık bil ki senin krallığın başlamıştır. Senin tacın görünmez ama herkes senin ışığını hisseder. Bu yolculuğunun zirvesi ama aynı zamanda yeni bir başlangıçtır. Çünkü şimdi önünde duran adım bu hakikati ebedi bir mühürle kapatmaktır. O mühür son hakikat olacak. Artık yolculuğun sonuna geldin. Önemsizlikten geçtin, tahtını hatırladın. Bilgelerin sesini duydun, ritüelini yaşadın, tacını giydin ve şimdi bütün bu yolculuğu bir mühürle kapatma zamanı geldi. Son hakikat. Son hakikat şudur: gerçek zenginlik sessizliktir. Gösterilmeyen, saklanan ama kalbinde titreşen bir güçtür. O güç dışarıdan gelen hiçbir fırtınayla sarsılmaz. Bu hakikati taşıyan insan artık kimseye kendini kanıtlamak zorunda değildir. Onun huzuru kendi ruhunun onayındadır. Onun zenginliği kendi kalbinin saltanatındadır. Şimdi bil ki dışarıdaki bütün taçlar düşebilir ama senin tacın görünmezdir. O yüzden hiç kimse onu alamaz. Dışarıdaki bütün saraylar yıkılabilir ama senin sarayın kalbinin tahtındadır ve orada hüküm süren sultan ebedidir. Şimdi bu mührü kendi kelimelerinle ilan et. Benim içimdeki sultan uyandı.
Bu cümle yolculuğunun sonu değil, yeni başlangıcıdır. Her tekrarında kendi saltanatını bir kez daha duyurmuş olacaksın. Her söyleyişinde ruhunun tahtı biraz daha e ışıyacak. Bugün burada bir sır öğrendin. Sessiz zenginliğin sırrı senin içindedir. Onu dışarıda aramaya gerek yok. Onu göstermek için çabalamaya gerek yok. Çünkü o zaten senin ruhunda mühürlenmiştir. Ve şimdi sana son bir davet. Bu hakikat kalbine dokunduysa yorumlara yaz. Benim içimdeki sultan uyandı. Bu sadece bir cümle değil. Bu senin ruhunun mührü, yolculuğunun taçlanmasıdır. Ve burada, bu toplulukta hepimiz aynı hakikati hatırlıyoruz. Artık sessiz zenginliğini taşı. Onu göstermeye çalışma. Onu yaşa, titreştir, koru. Çünkü dünya senin içindeki sultanın ışığını görünce zaten eğilecektir. Ve sen daima hatırla. Gerçek saltanat sessizlikte saklıdır.